Selamlar canlar. Yepyeni bir Süper Lig kadro kurma serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün inanılmaz oyuncular transfer edeceğiz. Yani ettik aslında bir nevi. Biliyorsunuz Box Draw'dan açıyoruz ve oradan çıkan oyuncularda Süper Lig oyuncularını tutturdum. En son açtığım bölümlerde. Onları bu bölüm ben transfer yaptım olarak sayacağım ve kadroya koyacağım. O şekilde olacak. Umarım güzel bir video olur. Bu arada like'larınızla destek olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abi önceki videoya yorum gelmemiş hiç gençler. Çok üzüldüm ya. Bir yorum atın. En azından yani çok güzel olmuş, güzel olmuş falan yazarsanız sevinirim. Abone olmadıysanız da abone olursanız çok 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 sevinirim. Şimdi bizim kadromuzda geçen bölüm Drinkwater çıkartmıştık Kasımpaşa'dan.
That I can't be looking down from this high.
Kadroyu en fazla bu kadar düzenleyebildim. Yani taktik değiştirdim. İleride Crivelli, Demba Ba, onların arkasında İrfan Can Kahveci, Mahmut Tekdemir defansif orta saha oynuyor. Drinkwater göbekte, sol bekede yine bu Prista Motta'yı çektim. Bu şekilde 2, 3, 4, 5, 6 tane oyuncu var şu an kadromuzda. Yedeklerimizde ya da kadroda başka Süper Lig oyuncusu yok. Hatta şöyle göstereyim bakın, 2 Başak, hatta 3 Başakşehir, 1 Fenerbahçe, 1 Kasımpaşa, 1 Gençler Birliği. Bakalım diğer bölümlerde kadroya kimler dahil olacak, onu hep birlikte göreceğiz. Şimdi gençler haydi bakalım maça geçelim. Maçımız başlıyor. Başakşehir amblemiyle çıkıyoruz bugün. Kadroda çok oyuncu olduğu için onların kadrosunu seçmek istedim. Ve karşıda rakip seviye Crivelli başlıyor. Mahmut Tekdemir, Prista Motta. Haydi çocuklar, güzel maç olsun. Ah be, topu kaptırdık ilk dakikadan. Münir. Münir geliyor. Dakikalar 3. Münir helal olsun, salmadık. Şimdi Mahmut. Mahmut'tan ileriye Demba Ba. Haydi. Crivelli. Crivelli aldı. Yaptı arabasını. Drinkwater. Drinkwater sürüyor topu. Bastı üstüne. Çekti. Açtı ortasını. Crivelli geriye düştü. İrfan Can Kahveci. İrfan. İrfan Can. Bir çalım geldi. Baktı kaleye, vuruyor kaleci. Bono. <laughs> Kalecinin adını okuyamadık. Haydi Crivelli. Alırsın onu. Alamadık. Carlos. Süper Lig kadrosuyla maçlarımız devam ediyor. Güzel bir maç olur umarım. Joan Jordan.
Rakitic. Gomez. Escudero. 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 Adamın adı. Bunların da bir adı tuhaf yani. Böyle oyuncuların adını okumak da bir zor. İleriye uzun bir pas. Abi o ne ya? Fernando Rakitic. Haydi rakibin büyük hatası Demba Ba. Demba Ba. Yapma Demba Ba. Bir zamanlar adına şarkılar bile yazıldı Demba Ba'nın Beşiktaş zamanında. Hatta hangimiz sevmedik biliyorsunuzdur o şarkıyı. Rakitic. Hadi abi alın şu topu. Ah, taça gitti top. Dakikalar 24'ü gösteriyor. Evet, şu anda etkili bir atak şansı olabilir. Bu topu kaparsak bir kontra atakla ileri güzel bir şekilde çıkabiliriz. Haydi Escudero. Şimdi yaptı çalımını. Rakitic ayağında oynatıyor. Sağa sola çekti. Verdi pasını ama isabetsiz. Şimdi defanstan çıkmaya çalışıyoruz. İleriye uzun bir pas geldi. İrfan Can. İrfan Can'dan ara pası Mahmut. Mahmut Tekdemir. Mahmut sürüyor kanattan topu. Mahmut'un önünde boş bir alan. Mahmut çekti şimdi. Mahmut verdi pasını. Prista Motta. O da orta sahadaki Drinkwater'ı gördü. Drinkwater. Mahmut Tekdemir. Ah be Mahmut yetişemiyor topa. De Jong. Münir. Münir El Haddadi geliyor. Kaleci de çıktı. Kaleciden mükemmel bir hamle. Adam kaleci. Kalene geçsene, ne yürüyorsun <laughs> abi? Adam yürüyor, topu izliyor burada ya. Kaleciye bakın, hala orada bekliyor. İşte beyaz top kaleci olunca. İrfan Can. Drinkwater. Verdik pası. Crivelli indirmeye çalıştı Demba Ba'ya ama olmuyor. İleriye uzun bir pas. Şimdi dokunduk. Prista Motta. Verdi. Demba Ba. Demba Ba'dan İrfan Can. İrfan Can'dan tekrar Demba Ba. Demba Ba güzel geçti. Gördü de arayı. Crivelli mi? İrfan Can koşuyor ama kaleciden çıktı ve güzel bir müdahale. İleriyi seziyor. Takım arkadaşlarına baktı. Kounde indirirsin. Ya indir şunu ya. Boyundan posundan utan abi. De Jong çekiyor. Şut açısı bulmaya çalışıyor ama müdahale vermiyoruz. Şimdi İrfan Can. İrfan Can gördü arayı. Drinkwater. Drinkwater koşuyor. O da bir ara pası geldi Demba Ba'ya ama geçmiyor. Escudero. Gördü. Crivelli. Çekti de. Bakar mı? Abi çok etkili bir forvet değil kendisi ya. Gerçekten. Yani böyle ne bir Süper Lig'de iyi bir forvet olduğunu da düşünmüyorum. Ocampos. Kaleci çıksana. Golü yedik abi. Göz göre göre golü yedik yani. Baktık, izledik sadece golü.
Mahmut. Mahmut çekti. Baba geçti. Yapıyor buradan plaseyi. Kaleci kurtarıyor. Biraz kötü bir plase oldu tabii ki de. Kounde. Şimdi Fernando. De Jong. Gomez. Rakip yükleniyor. Gomez. Aldık onu. Fernandez. Şimdi Crivelli. Haydi Crivelli. Crivelli'nin önünde boş bir alan. Crivelli gidiyor. Haydi Crivelli. Yapar pasını. Dembaba. Dembaba. Durum 1-1'e geliyor Dembaba. Yap secdeni. Allah'a şükürler olsun diyor Dembaba. Secdesini yapıyor. Helal olsun. Başakşehir'in golünü Dembaba atıyor. İşte Crivelli'den güzel bir arapası bekledi. Dembaba da kalecinin üstünden bıraktı topu. Yani az daha atamıyorduk. 90+1'de gelen gol bizi de sevindirdi. İşte o güzel golün tekrar tekrar ayağının dışıyla bırakmış hatta Dembaba. Dembaba'ya beğeniler şelale olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmadıysanız mutlaka abone olun gençler. Ve 90+2'de durum 1-1 ve hakem maçı bitiriyor. Güzel bir maçtı. Yani çok da aslında böyle pozisyona giremedik ama yine de girdiğimiz en net pozisyonu gole çevirdik. O dereceydi. Umarım güzel, zevkli bir maç izletmişimdir. Beğenmişsinizdir diyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Konami Stadyumunda Lazio Başakşehir maçı başlıyor. Başakşehir amblemini seçtim bugün. Onlardan kadromda çok oyuncu olduğu için onları seçmek istedim. Haydi bakalım. Süper Lig'de 27. hafta. <laughs> Böyle de kendimizi bir anımsatalım. Hakem Cüneyt Çakır. Şimdi aldık topu. Verdik pasımızı. Crivelli. Crivelli alır mı? Crivelli söktü. Şimdi önünde boş bir alan. Değerlendirebilecek mi bunu? Crivelli. Acerbi'den kayarak bir müdahale. Marusic. Correa. Luis Alberto orta sahada Milinkovic Savic'i gördü. Savic'ten ilerideki arkadaşına ama Pristamotta. Şimdi Mahmut. Mahmut'tan Dembaba'ya. Dembaba'dan güzel bir pas İrfan Can. İrfan Can Drinkwater. Ondan da pas tekrar geriye döndü. Drinkwater baktı ileriye, olmadı. Koşan oyuncu Lazzari. Gençler beğenilerinizi de yapıştırın gelsin. Immobile, Correa, Immobile, kaleci çık kaleci. Kaleci çık kaleci. Helal olsun. Son anda müdahale. Pristamotta koşuyor. Alır mı onu? Rakibini bırakmıyor. Çok güzel. Top dışarıda. Neyse ki biraz rahatladık orada. Bakın kaleci çıktı falan. Bir şeyler yaptık. Ata savuşturduk. Şu an kadro biraz kötü. Correa kaleci çıkıyor.
Kaleci çok çıktın be. Kaleci. Kalene dön abi, ne yapıyorsun? Hayır. Oo, boş kaleye atamadılar. Büyük fırsatı tepiyor Lazio takımı. Şöyle Süper Lig spikeri gibi anlatırım maçı da böyle zevkli olsun. Biliyorsunuz spikerler böyle maçları nasıl anlatır, böyle zevkli zevkli. Öyle bir spikerler vardır ki yani böyle adamları dinlemeye doyamazsınız. Yani çok güzel şeyler anlatıyorlar. Artık ne diyeceğimi de bilemedim. Lazzari yani o kadar güzel spikerler. Immobile. Alıyoruz. Kounde verdik pası. Şimdi güzel döndü. Milinkovic Savic, Correa. Correa, Immobile. Hayır hocam. Uf kaleci. Dakikalar 40, kaleci güzel kurtardı topu. Lazio için bir şans. Korner, Luis Alberto topun başında. Takım arkadaşını çağırdı. Immobile. Alır mıyız onu? Alırsak kontra atak. Verdik tekrar pası ama rakipten sökemiyoruz topu, bir türlü gol yiyeceğiz galiba. Oo, kaleci son anda bir kez daha kurtarıyor. Bugün kaleci duvar gibi durdu. Kalesine geçit vermemeye devam ediyor. Sanki içinden bir Muslera çıktı. Demba Ba, Immobile. Demba Ba çok güzel aldı Demba Ba. Crivelli. Crivelli önünde boş bir alan. Hakem 45+1 verdi. Crivelli koşuyor. Haydi Crivelli abi, yardıma gelen kimse yok mu? Abi ya. Bir de faul yapmışız bak üstüne. Mahmut tekrar müdahale etmek istedi ama kaleci yine kurtarıyor. Uzuyor adeta. Yine Muslera. Demba Ba indirdik. Şimdi Mahmut Tekdemir. Kahveci. Drinkwater verdik. Crivelli araya bir pas. Demba Ba vuramıyor. Önüne geçtiler. Marusic. Şimdi Crivelli. Crivelli'nin baskısı sonuç verecek mi? Marusic. Kanattan gelmeye çalışıyorlar. Aman çocuklar. Uzun bir top geldi. İndirir miyiz? İndiremedik. Luis Alberto. Top bizde kalır mı? Mahmut Tekdemir koşuyor. Luis Alberto ileriye tekrar uzun bir pas. İndiremiyoruz bir türlü. Marusic. Aman çocuklar yapmayın. Uzaklaştıralım bu topu. Immobile. Şimdi aldık topu. Tekrardan Drinkwater. Drinkwater ileriye doğru. Demba Ba. Dembaba'dan önce müdahale geldi Patrick. Şimdi aldık Drinkwater. Drinkwater'dan Crivelli. Crivelli geçti. Baktı kaleye Crivelli.
Dakika 79 Crivelli atıyor. İrfan Can Kahveci tebrik ediyor. Demba Ba geliyor, sarılıyor. İşte bizim takım. Crivelli bakın. Böyle bir bilek hareketi yaptı ve ardından köşeye bıraktı topu. Crivelli atıyor. Dakikalar 79'u gösterirken öne geçmeyi başarıyoruz. Bravo çocuklar. Ben Crivelli'nin de dedim ki bir anda yüzü benziyor mu abi dedim ama benzemiyormuş ne yazık ki. Saçını falan güzel yapmışlar ama yüzü benzemiyor. İşte İrfan Can, işte Demba Ba, takım arkadaşlarını kutluyorlar bu şekilde. 80'de golü buluyoruz. Crivelli. Demba Ba, Hodet. Şimdi rakip biraz daha baskılı oynayacaktır. Drinkwater. Verdik. Drinkwater. Aldık topu. Crivelli. Ondan da bir pas Demba Ba'ya. Demba Ba vuruyor kaleci. Kaleci kurtardı Lazzari. Milinkovic Savic. Çok önemli bir fırsatı tepiyoruz. Başakşehir bu golü atsa rahatlayacaktı. Maç 2'ye gidecekti ama olmadı. Şimdi hayır. Korea yapmayın çocuklar. Yapmayın çocuklar. Yapmayın. Dakika 88 golü yiyoruz. Golü yiyoruz. Golü atan isim Korea oluyor. Orada defansın büyük hatası bize kötü mal oldu. Kaleci de artık neyi kurtaracak? O kadar çok kurtarış yaptı ki bu maçta Crivelli. Mahmut son bir şans. Son bir şans bizim için. Verdik Demba Ba geçmiyor. 90 artı 2 çok güzel. Taç atışı bizim. Şimdi Prista Motta, Mahmut. Döndük geriye. Verdik pası. Drinkwater. Haydi. Kanatta boşluk. Çektik topu. Baktık İrfan Can. İrfan Can. Bir çalım. İrfan Can yapma be. Oyuncumuza çarptı. Offside kararı geldi. Keşke Crivelli orada olmasaydı. O top kaleye doğru çok güzel bir şekilde gidiyordu. İrfan Can'ın şutu da mükemmeldi yani. Rakip de oyuncu değiştirmiş. Abi maç bitti zaten. Ne yapıyorsunuz? Demba Ba hakem 90 artı 5'te bitti diyor. İşte o mükemmel maçtan görüntüler. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmadıysanız abone olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.